Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Steam üzerinde tam on gün boyunca oynaması ücretsiz olan bir oyun var arkadaşlar. Elder Scrolls Online. Zaten The Elder Scrolls Online'ı artık hani şu an bu videoyu izleyen belki hepiniz biliyorsunuz. Çok, e, iki bin on dört yılında çıkmış bir, e, online M M O R P G oyunu arkadaşlar. on sekiz milyondan fazla oyuncusu olduğu yazıyor şu anda, görüyorsunuz burada. Ödüllü çevrimiçi çok oyunculu M M O R P G The Elder Scrolls. Oynamayanlar varsa hala, denemek isteyenler varsa The Elder Scrolls'un nasıl bir oyun olduğunu, daha önce de bu tarz ücretsiz oynama, e, süreli ücretsiz oynama, e, kampanyaları olmuştu Elder Scrolls'la ilgili. Ama bu seferki on gün iyi bir süre, yani Ağustos sonuna kadar geçerli arkadaşlar. Bugünden otuz bir Ağustos'a kadar, yani Ağustos'un son gününe kadar geçerli olacak bir oynama süresi. Ondan sonrasında da Elder Scrolls eğer hoşunuza giderse ve bu M M O R P G oyuna devam etmek isterseniz otuz bir Ağustos'a kadar geçerli indirimler var. Standart Edition'ı alırsanız sadece The Base Game, yani yalnızca oyunun, e, temel, temel oyuna ve The Morrowind Chapter'ına sahip olabileceğiniz doksan dokuz lira olan paket otuz dokuz lira altmış kuruşa kadar indirimde şu anda. E, ama daha da diğer chapter'lara sahip olmak isterseniz The Elder Scrolls Online Blackwood satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunda da temel oyun dışında Blackwood, Greymoor, Elsweyr, Summerset ve Morrowind chapter'larını barındıran normalde iki yüz doksan dokuz lirayken yüz doksan dört lira otuz beş kuruşa indirime girmiş. yirmi dört Ağustos'a kadar geçerli bu paket var. Yani ama bunu almanız için dört gün deneyeceksiniz. Sonrasında bunu alacaksınız. Bunu niye otuz bir Ağustos'a kadar yapmamışlar ki yani indirim süresini? Biraz saçma olmuş bence ama neyse. Sonuç olarak arkadaşlar Elder Scrolls açıklamalar kısmının en üstüne ben, e, bırakıyorum Steam linkini. Steam üzerinde on gün boyunca ücretsiz olarak oynama imkanınız olacak. otuz bir Ağustos'a kadar geçerli gözüküyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza Bomada T V'ye abone olup yanında küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Görüşmek üzere sevgiler, sağlıcakla kalın.